Merhabalar, Seboş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün çocuklarımız için okul beslenme çantası için sandviç ekmekler yaptım. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle göstereyim, yumuşacıklar. Çocuklarınızın beslenmesi için yaptım. Şöyle göstereyim. İstediğiniz şekilde çocuklarınızı hazırlayabilirsiniz. Şöyle. Sandviçlerim çok güzel oldu. Kanalım, e, videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Daha sizi fazla bekletmeden yapılışına geçiyorum. İlk önce kabıma ılık bir bardak ılık sütümü alıyorum. Bir bardak ılık suyum var, onu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı toz şekerim, onu döküyorum. Sonra karıştırıyorum. Bir paket toz mayam var, onu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var, onu da ilave ediyorum. Bir tane yumurtam var, onu da ilave ediyorum. Burada unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Şöyle azar azar ilave ediyorum. Bu arada e, tuzum var, onu da ilave ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hamurum çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur oldu. Hamurumu streçleyip mayası gelmesi için bekliyorum. Hamurumun mayası geldi. Şöyle açayım. Çünkü çok mayası gelmiş. Şöyle bir elimi una bandırıyorum yapışmasın diye. Şöyle bir yoğuruyorum. Havasını alıyorum. Hamurumu eşit parçalara bölüyorum. sekiz eşit hamurlarımı sekiz eşit parçaya böldüm. Şu şekilde yuvarlıyorum. Sonra hamurlarımı hamurumu bu şekilde elimle açıyorum uzunlamasına. Açtım hamuru şöyle ortadan ikiye şey kenardan katlıyorum. Kenardan tekrar daha katlıyorum. Ondan sonra ortasını birleştiriyorum, kapatıyorum. Şu şekilde sıkı sıkı kapatıyorum.
Kapattığım hamurumu şu şekilde biraz yuvarlıyorum. Bu şekilde oluyor. Sandviçlerimi hazırladım. Üstünü kapatıp kırk beş dakikada zamanınız varsa bir saat dinlendiriyorum. Üstünü kapatıp kırk beş dakika beklettiğim hamurum çok güzel mayası geldi. Tepsi mayası. Üzerlerine su sürüyorum. Ama su sürerken fazla bastırmadan fırçayla şöyle yavaş yavaş sürüyorum. Hamurum gerçekten çok fazlasıyla güzel kabardı. Şu şekilde yavaş yavaş böyle şey yapmadan suyunu sürüyorum. Su sürdüğüm ekmeklerimin üzerine şöyle susam serpiştiriyorum. İstiyorsanız serpiştirmeyebilirsiniz de. Ben böyle sevdiğim için susamlarımı üzerine döküyorum. Susam serpiştirdim ekmeklerimi. Önceden ısıttığım yüz doksan dereceli fırında pişiriyorum. Sandviç ekmeklerimi pişirdim. Yalnız ben bir pratik bilgi vereyim. Ekmeklerimi fırından çıkarır çıkarmaz üzerine bir örtü kapattım. Daha yumuşak olsun diye. Başka bir videomda görüşmek üzere. Afiyet olsun.